Arkadaşlar merhaba, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün aklımızdaki kişiyle ilgili e, onun hayatında neler oluyor, gündeminde neler var, güncel enerjisinde neler var, hala o da sizi düşünüyor mu diye kartlara soracağım arkadaşlar. Bugün birçok <laughs> deste hazırladım önüme. E, bilmem böyle içimden bu, bu kartları hazırlamak geldi. Her zaman yaptığımız bir ritüelimizle başlayalım. Ben ilk önce ya dilek ya da soru sorduruyorum sizlere. Bakalım şimdi bir e, üç tane soru sormanızı istiyorum. Kartlar, kartların bize mesajı ne olacak arkadaşlar? Soru cevap şeklinde. Bütünün hayrına, kolektif adına bugünkü enerjide bakalım aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor diye bir açılım yapacağız arkadaşlar. Şimdi bana üç tane soru sormanızı istiyorum. Niyetlerin arkadaşlar, kalbinizden geçen e, sorunuzu bakalım sorun. Şimdi üç tane kart seçelim beraberce. bir. Açılımın sonunda kartın cevabını söyleyeceğim. iki. İnşallah olumlular bize gelsin bugün, bakalım. Hafta sonu enerjisinde şimdi yeni aya doğru giderken şöyle ayıralım şimdi kartları. Katini açacağım. O şu bir de normal klasik deste. Şimdi melek kartlarımız da gene beraberce enerjisi olarak aynı e, kanala girelim arkadaşlar. Niyetlenin karşınızdaki aklınızdaki kişiye bu dönemde sizin ne yapmanız gerekiyor diye de bir tane kart seçeceğim. İnşallah bize doğru cevabı verir kartlar. Onu da ayıralım. Şimdi beraber açarak gideceğiz arkadaşlar. Aa, yapışıyor çok kartlar da bugün. <clears throat> Tamam. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında bu aralar neler oluyor? Siz onun hala aklında mısınız? Gündeminde neler var diye kartlara bir soralım arkadaşlar. Bakalım. Kolektif adına niyetleniyorum. Bütünün hayrına olması dileğimle bu videoyu ne zaman izler dinlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yedi tane kart açacağım. Her birinden yedişer tane açmak istedim. Benim de uğurlu rakamım yedi. Hadi bakalım. Aklımızdaki kişiden ee, bakalım ne duymamız gerekiyor aklımızdaki kişiyle ilgili bugün. Ay, iki tane kart seçtim. Tamam, şöyle gelsin. Şunları şöyle birazcık çekelim. Kaç oldu? beş, altı, yedi. Şimdi beraberce açarak gideceğiz arkadaşlar. Kartları hazırlayalım. İlk önce beraber <clears throat> aklımızdaki kişiyi niyetlenelim. Bakalım bugün ne duymamız ne bilmemiz gerekiyor karşımızdaki kişiyle ilgili. Şöyle yine açalım.
Bu bir genel açılım arkadaşlar. Buradan duyacağınız herhangi bir kelimeyi, cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Ee, burada söyleyeceklerim e, beni dinleyen herkese uymaya bilir. Bunu da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle tamam, o şöyle açtık. Şu kenara koyalım. Ve Katina'ya geldik. İlişkilerin aslında olmazsa olmaz kartlarından Katina. Ee, bakalım bugün bize ne söylemek istiyorsun? Bütünün hayrına başlayalım. <clears throat> Aklımızdaki kişiyle gündeminde neler var? O da bizi düşünüyor mu? Tamam. Şimdi ihtiyacımız olsa tekrar kartlara soracağız arkadaşlar. Şimdi beraber açarak gidelim. Şunu bir itekleyelim. <laughs> Kartlarımın olduğu kutu. Hı. Başlayalım. Valla bu aralar arkadaşlar böyle keyfinde, yemesinde, içmesinde, arkadaşlarıyla böyle rahat, güzel vakitler geçirdiği bir dönem geçiriyor olabilir aklınızdaki kişi. Yani yediği önünde, yemediği arkasında gibi bu aralar biraz böyle ya da dışarıya karşı öyle görünüyor olabilir. Yani hayatımdan mutluyum, ben zaten ee, bir elim yağda bir elim balda gibi ya da bu aralar böyle arkadaş ortamlarına keyif yaptığı zamanlarda geçiriyor olabilir. Ama içerisinde arkadaşlar size karşı barındırdığı bir öfke olabilir. Yani karşılıklı olarak belki birbirinizle eğer bir ayrılık ya da bir küslük, iletişimsizlik varsa şu an aklınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar öfkeli. Yani bir şeylere kızmış, e, kendi içinde tutuyor. Aslında çok öfkeli, sinirli ama dışarıya da çok belli etmiyor. Dışarıda her şey yolundaymış gibi, e, böyle keyfimde, zevkimde zaten gibi duruyor. Ama bakın çok da öfkelenmiş, böyle iç dünyasında bir öfke taşı barındırıyor size karşı diyebilirim. Evet, birbirinize karşı da aslında yaralayıcı konuşmalar yapmış olabilirsiniz ya da E, münakaşa etmiş olabilirsiniz arkadaşlar karşılıklı olarak sözel anlamda birbirinizi kırıcı sözler söylemiş ya da bir sürtüşme yaşamış e, olabilirsiniz. Birbirinize karşı belki sivri dille konuşmuş e, ve yanlış anlaşılmış da olabilirsiniz aslında. Bakın dışarıya karşı okey, her şey çok yolunda ama içinde çok büyük bir öfke patlaması yaşayan, e, sanıyorum bir münakaşa sonrası birbirinize karşı da böyle bir E, gıcıklanmış bir hal yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar şu an. Ama aklınızdaki kişi çok sinirli. Eğer ki merak ediyorsanız aklınızdaki kişi biraz sanıyorum bu sinirli durumunu, bu öfkeli halini bir atlatması gerekiyor. E, evet, size karşı kesinlikle bir engel koymuş. Ya birbirinizi sosyal medyadan karşılıklı olarak engellediniz Ya o sizi engelledi ya siz onu engellediniz ama duvar örmüş size karşı. Yani belli bir çizgi çekmiş, bir sınır koymuş ve kendini de çok açmadığı, yanına da çok sizi yaklaştırmadığı bir dönem geçiriyor olabilir arkadaşlar. Evet. Yani bu dönemde sizi biraz böyle bazen e, yaptığınız hareketler çok çocukça ya da çok E, toyca davrandığınızı düşünüyor olabilir. Yani e, belki evlendiğimizde de diyor bu kişi acaba hep böyle mi bir tavır sergileyecek deyip biraz böyle korkuya kapılmış olabilir. O yüzden de arkadaşlar size şu an öfkeli olduğu için zaten bir engel koymuş gibi, biraz aranıza mesafe, bir sınır, bir çizgi çizmiş gibi şu an yanına çok yaklaştırmak istemediği bir dönem geçiriyor. E, dışarıdan okey, her şey yolunda ama içinde de bir öfke var. Sizi bazı konularda e, çocukça hareket ettiğinizi düşünen biri arkadaşlar. Yani bu ileride de aynı evde yaşadığımızda ya da ileride de bu böyle mi olacak dediği bir e, durumlar. Yani kafasında öyle bir şeyler geçiriyor arkadaşlar. Evet, duygusal olarak e, sizi hala seven ama bu sevgisini içinde beslediği duygularını bir türlü aslında kabul etmek istemeyen de bir karşı taraf var. Belki siz zaten hep onun duygularını duymak istediniz, bilmek istediniz. Gerçekte ne yaşıyor bana karşı diye hep merak ettiniz arkadaşlar. Ama o duygularının aslında bu kadar yoğun, bu kadar büyük, köklü olduğunu kendi bile kabullenemediği bir dönem geçiriyor. Size gösteremiyor olabilir, biraz böyle kendi içinde yaşıyor olabilir. Duygularını bu dönem belki bastıran bir kişi de olabilir arkadaşlar. Belki önceden böyle değildi ama şu anki e, hali hazırda enerjisinde, güncel enerjisinde arkadaşlar kendi içinde beslediği, size karşı olan yoğun duygularını bile kabul etmek istemediği, e, kabullenemediği bir dönem geçiriyor. Aslında bu ilişki belki uzun süredir devam eden ama zaman zaman siz karşınızdaki kişinin duygularından çok da emin olamadığınız e, bir dönem geçiriyor olabilirsiniz şu an. Yani belki hep bu duygusal anlamda ya da duygusal konularda üstü kapalı davranan bir karşı taraf var size karşı. Kendini çok açmak istemeyen, sanki duygularını açtığında belki o duygularının suistimal edeceğin, edileceğinden korkan da bir karşı taraf var. Genelde arkadaşlar bazı insanlar dışarıdan böyle soğuk görünen insanlar aslında içinde çok yumuşak kalplidirler. Ama dışarı karşı hep bir böyle e, maalesef ki bir koruma duvarı, koruma kalkanı oluştururlar kendileri için. Karşınızdaki kişinin de şu aralar ya da böyle bir dönemi var. Yani çok büyük bir içinde bir şey besliyor ama bunun büyümesinden, bu duyguların size karşı gelişmesinden de korkuyor olabilir. Yani çünkü içinde giderek filizlenen bir aşk var, bir sevgi, bir yoğunluk var size karşı ama çok da kabul etmek istemiyor arkadaşlar bunu. Yani köklenen bir durum aslında bu. Bakın ağaç kartı çıkmış. Çok köklü bir e, durumdur ve giderek de büyür. Nasıl ağaç yeşillenir, filizlenir. Aynı bu şekilde ama çok bu durumları kabul etmek istemeyen E, göstermek istemeyen bir karşı taraf var e, diyeceğim arkadaşlar. Evet. Hayatında e, yani geçmişinden gelen bir kadın enerjisi devam ediyor olabilir ya da bir, mesela beni dinleyen taraf erkekse belki yanında bir abla, bir anne figürü olabilir karşınızdaki kişinin, ama beni dinleyen taraf bayansa arkadaşlar, e, hayatında ya hali hazırda bir kadın enerjisi var, çok e, nasıl diyeyim, arkasında olan, yani enerjisi olarak çok çevresinde bulunan, ya bu bir anne figürü ya bir aileden abla bir figür, abla figürü olabilir ya da geçmişten gelen bir mesela eş figürü olabilir, ee, ya da geçmişle ilgili bir ilişkiyle ilgili de bir durum yaşanıyor olabilir. Adil davranmak istiyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişi duygularını ve mantığını aslında bir teraziye koymuş. Ee, ne yapması gerektiğini içsel olarak kendini dinlediği ve bir karara, bir e, olumlu ama nasıl diyeyim, herkesi aslında kırmadan bir karara, bir olumlu sürece bağlamak istediği bir durum var. Ve her zaman sanki şöyle diyeyim, e, sizin hep onu beklediğinizden çok emin de bir karşı taraf var. Bu aralar bu özel açılımlarım da çok çıkar oldu. E, bir taraf bir tarafın duygularından çok eminse sanki hep böyle şey, e, sevi, seven taraf, yani çok seven taraf artık çok böyle belli ediyorsa duygularını, karşı taraf onun duygusundan o kadar emin oluyor ki artık bunu suistimal etmeye başlıyor. Yani genelde bakın yaptığım özel açılımlarda da hep bu çıkar. Ee, bir taraf artık böyle çok emindir yani duygularından ve onu karşı tarafa göstermekten, duygularını e, onu karşı tarafa göstermekten e, ya da fedakarlık yapmaktan hiç çekinmez. Ve bir taraf bir tarafın sevgisinden emin olduğu için de orada bir rahatlama ya da bir artık böyle şımarma dönemine girer. Yani biraz günümüz, günümüz ilişkilerinde de bu böyle. Bu kadın ya da erkek diye ayırt etmeyeceğim aslında. Geçen de bununla ilgili böyle Instagram'da bir yazı paylaştım. E, günümüz ilişkilerinde maalesef e, ego çok yüksek, egolar çok yüksek. Yani bir sürekli bir savaşma, bir yarış var egolarda. Sen mi daha üstünsün ya da benim dediğim mi olacak, senin dediğin mi olacak? E, mesela bir taraf bir tarafa bir yaptırım uygulamaya çalışıyorsa o seven taraf hep biraz daha üzülen taraf oluyor. E, çünkü bir taraf bir tarafın duygusundan eminse artık orada başlıyor yan çizmeye diyebilirim. O yüzden de hep özel açılımlarıma da diyorum. Ee, bazen bu dengeyi, frekansı, alma verme dengesini çok iyi oluşturmanız, korumanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, seviyor olabilirsiniz ama sınırlarınızı karşı tarafa göstermiş olmanız gerekiyor bazen. Yoksa karşı taraf sizi sevse de bakın, bakın burada seven bir adam var ya da seven bir kadın var ama Kendi kendini bile bu sevgisinin büyüklüğünü çok kabul etmemiş. Hep böyledir. Bir taraf böyle oluyor genelde. Bu aralar ilişkiler böyle sanıyorum diyebilirim. Hayatında bir şeyleri karar vermeye, terazinin iki yönünde böyle artık e, oturtturmuş, yani duygularını, mantığını, belki düşüncelerini, geçmişini, geleceğini böyle bir teraziye oturtturmuş. Bu yüzden bir karar vermesi gerektiğini farkına varan bir kişi. Ama geçmişteki ya birinden korkuyor olabilir. Hep bir tetikte çünkü. Ya bu duyulmasını, bilinmesini istemediği bir ilişki de yaşıyor olabilir sizinle arkadaşlar. O yüzden de böyle hem size adil olmak, hem belki geçmişindeki kişiye karşı belki hala sorumlulukları devam eden bir durum hakimse, e, onunla da ilgili arkadaşlar sürekli içinde alıp verdiği bir dönem geçiriyor karşınızdaki kişi şu ara. Sürekli bir tetikte gibi. Yani gelecek hamleye karşı ne yapmasını, yani strateji olarak bir şey yapmasının gerektiğini bilen ama ona göre davranan biri var diyeyim. Yani bir şeyleri üst üste koymuş, e, olumlu olumsuz yönleri karar vermeye çalışan bir karşı taraf var ama sizin onu beklediğinizden Ee, çok da emin olmuş. Yani sizin duygularınızdan çok emin olmuş arkadaşlar. Yani lütfen duygularınız olsa da sınırınızı, sınırlarınızı karşı tarafa göstermekten çekinmeyin. Kaybetme korkusu hepimizde oluyor tabii ki. Şimdi ben on yıllık evliyim arkadaşlar. Hani ama ilişkilerde hep böyledir. Yani kaybetme korkusu hep vardır. Yani zaman zaman, yani evli olun olmayın, e, ilişkide olun olmayın. E, lütfen kaybetme korkunuz evet hepimizin var. Bunu bir kere bir kabul edelim. Ama bazen de karşınızdaki kişiye bir durumu anlatabilmeniz için ya da e, orada sizin onun değerini bilme, değerinizi bilmeniz için e, orada bir hani sınır tanımanız, e, siz kaybetmekten korkmamanız gerekiyor. Bırakın o sizi kaybetmekten korksun eğer gerçekten sizi seviyorsa e, diyeyim. Arkadaşlar aslında böyle içinde e, yaşadıklarını kendi kendine, yani yaşadıklarını bakın sorguluyor dedim ya. Aslında içi böyle alev alev de bu ilişki için yanan biri var. Yani ve bununla ilgili hala da e, içinde bu duygular devam ediyor. Ama hangi yönden başlayacağını, nereden yola çıkacağını çok da bil-, bilemediği bir dönem geçiriyor. Hep fikirlerde kalmış bazı konular. E, ya size bir haber göndermek istemiş, belki haber göndermiş olabilir. E, ama küçük bir haber bu. Biraz daha böyle ani, belki çok küçük bir haber göndermiş olabilir. Ama bu aralar e, eyleme geçmede sıkıntısı olan bir kişi diyebilirim. Yani çünkü eyleme geçtiğinde sizin onu sorgulayacağınızı ya da yargılayacağınızı düşündüğü için, yani hangini size söyleyeceğini böyle kafasında kurmaya çalışan biri. Ya ben diyor eylem yaparım, tamam, adım atayım, adım atacağım ama e, diyor yani ben hangi birini söyleyeceğim hayatımdaki şeyleri? Yani bunları bana sormasın diyor. Hani Benimle ilgili bazı konuları, benim içimde tutmak istediğim bazı durumları, konuları ya da duygularımı hani benim sorgulamasın, beni yargılamasın diyor. Yani bir şeyler öğrenmek istiyor olabilirsiniz karşınızdaki kişiden ya da çok net bir adım görmek istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu diyor ben yani şu an o, o, o bilgiyi sana veremem diyor. Yani o onunla ilgili bir bilgiyi sana veremem diyor. Bakın. Yani aslında kartlar birbirini çok da güzel tamamladı. Fikirsel olarak eyleme geçmek isteyen ama eylemde korkan, yani siz, sizin onu yargılayacağınızdan korkan biri var. Bakın e, çıkmasa şaşardık <laughs> zaten bir e, açılımda da Katina'da. Tagral karakteri, artık beni dinleyenler çok biliyordur bu karakteri. Tagral biraz işte egoist, narsist, e, çok egolu, kendini biraz seven, e, gözü arkada kalmış bir e, enerji. Gözü arkada kalsa da ama ego duvarını çok aşmanıza izin vermeyen, bazı aslında eksikliklerini bu ego duvarının altında yaşayan, E, hep sizin bir şeyler yapmanızı bekleyen bu adım olabilir. Mesela barışmak için belki bu zamana kadar hep adımı siz attınız ama artık siz adımı oradan gelmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Normalde bu kişi çok tutkulu bir adamdır ya da çok tutkulu bir insandır. Hani beni dinleyenler şimdi kadın ya da erkek demeyelim. Bu beni çok merak ediliyor. Evet arkadaşlar, erkeklerle de çok <laughs> hani çok erkek danışanlarım da var. Kadınlar kadar erkek danışanlarım da var. Bu yüzden kimsenin bir çekincesi olmasın. Yani aynı zamanda şöyle de bir şey söyleyeyim. E, kimsenin cinsel tercihi de beni ilgilendirmiyor. O yüzden bütün hani e, aslında nasıl diyeyim? Yani kadın erkek ayrımı yapmıyorum ya da cinsel tercih ayrımı yapmıyorum. Özel açılım her şekilde konuşuyorum, görüşüyorum. E, bununla ilgili rahat olabilirsiniz. Hani benden özel açılım almak istediğinizde de, yani kadınlar kadar emin olun erkekler de bunun peşinde, yani bilgi almak istiyorlar hayatlarıyla ilgili. E, çok danışanım da var diyeyim. Sürekli danışanlarım da var. Yani bazen kariyer anlamında, bazen de yine aşk anlamında arkadaşlar. Yani bu aslında bu karakter biraz kur yapmasını bilen bir kişidir. Ee, çok tutkuludur e, ama biraz narsist ve bencil bir tarafı vardır. Çok da arkadaş canlısı değildir. Yani dışarıdan biraz belki insanlara karşı bile soğuk davranan bir, hep bir duvara olan biri olabilir. Ama bu kişi biraz evlilikten de korkar arkadaşlar. Yani evliliğe ve ciddiye bağlanan ilişkilere çok sıcak bakmaz. Çünkü bağlanma korkusu olan, yani e, çünkü ego var ya, bir duvar var yani, e, çünkü bazı eksiklikler aslında bu ego duvarını yaratır. Hep ben böyle söylüyorum. Bazı, şimdi beni dinleyenler kızmasın ama tabii ki hepimizin egoları vardır. E, zaman zaman duvarları vardır ama ego aslında bazı ezikliklerden kaynaklanır. Yani bu bazen maddi, bazen manevi olabilir. Belki kültürel açısından olabilir. Bazı ezikliklerimizi ya da e, eksik hissettiğimiz yanlarımızı aslında ego duvarımızla kapatırız. Oraya çünkü içeri kimseye sokması, girmesine izin vermeyiz, sokamayız kimseyi e, diyelim. Şimdi gelecek kartları için açacağım. Son iki e, bakalım grubu da şöyle. Ay.
Gelecekte arkadaşlar bir ikili bir zaman çıkmış, tılsım ikilisi. Aynı zamanda da bir e, ikilem kartıdır bu benim için. E, kişinin ikilemleri var arkadaşlar hayatının içerisinde ya da parayla da ilgili uğraştığı bir süreç geçiriyor olabilir. Yani nasıl diyeyim, para geliyor ama gideceği yer bellidir. Yani bu kişi bir kredi ödüyor olabilir hali hazırda ya da aldığı parayı mesela maaşını çok yetiştiremiyor olabilir ya da hayatında belki yaptığı aldığı sorumluluklarla ilgili o dengeyi bozmuş, kuru, yani kurulan dengeyi bozmuş olabilir. Ee, ya da çok köklü bir iş için belki bir uğraşısı, bir durumu varsa bununla da ilgili arkadaşlar parayla bir çabaladığı, bunları dengelemeye çalıştığı bir dönem geçiriyor. Rutin bir hayata sıkışmış olabilir. Yani evden işe, işten eve, çok sanki özel hayatında çok böyle e, zaman ayıramamış, biraz bir dalgalı süreç geçiriyor e, gibi. Aslında e, size geldiğinde sizin de tarafsız olmanızı istiyor artık. Yani e, onun tarafını, onun yanını seçmenizi istiyor ama zihninde de çok bir karışık bir, yani bakın dedim ya, dalgalı bir süreç geçiriyor. Nereye seçeceğini bilemediği için bir bulutlu gibi kafası. Yani e, düşünceleri biraz dağınık, e, nereye gideceğini, hangi yöne seçeceğini arafta kaldığı bir dönem geçiriyor olabilir. Kafası biraz maddi konulardan ya da iş hayatıyla da ilgili konulardan karışmış e, olabilir arkadaşlar. E, biraz böyle dalgalı bir süreç geçiriyor kendi hayatıyla ilgili ama bir iki rakamı var. Bakalım yine bu gelecek kartlarında. Evet, ay çok güzel. Arkadaşlar dualar ediyor artık bu konuların toparlanması için, yeniden eski günlerdeki gibi belki arkadaşlarınızla hep beraber çıkıp eğleniyordunuz, belki çok güzel vakitler geçirdiniz beraber ama ne kadar da olsa bakın onlara geri dönmek için dualar eden bir karşı taraf var bu arada. Ama karşı tarafın arkadaşlar aklınızdaki kişinin e, çok büyük korkuları var. E, çok çok büyük korkular yaşıyor aslında. Bu aralar biraz depresyonda ya da e, melankolik bir ruh hali içerisinde olabilir. Biraz önce demiştim aslında. Yani duygusal anlamda arkadaşlar bağlanmaktan korkmuş, korkuyor. Ama buyunun işin içinden o eski mutlu zamanlara nasıl döneceğini de merak eden, kendi içinde böyle hayata karamsar bakan bir yapıda seçim yapamadığı bir durum geçiriyor. Biraz kafası, zihni karışık ama gözü arkada kalmış arkadaşlar. Bu eyleme geçip geçmeme konusunda eylemi sizden bekliyor olabilir. Ee, evet, çünkü fikirde eyleme geçme var ama eylem, yani fikirde bir adım atma var ama eyleme geçmede korkan, bununla da ilgili aslında bir yönünü belirlemeye çalışan ama zihni karışık, korkan ve biraz depresyonda olan da biri var gibi. Eski günlerdeki gün gibi e, belki sizi düşünüyor, tekrar o günlere kavuşacak mıyız diye kendi içinde bu yönün işin içinden nasıl çıkacağını biraz böyle ilahiye sığınmış bir dönem de geçiriyor olabilir arkadaşlar. Şimdi e, Karşınızdaki kişi o zaman şöyle özetleyelim. Sizden adım bekliyor olabilir. Çünkü size çok kızgın duruyor arkadaşlar. Bu an bugünkü açılımda bu çıktı. Ben e, bakın sizin ne yapmanız gerekiyor diye melek kartlarına sormuştum. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına vere, verebilme kabiliyetini arttıracaktır. Biraz önce de bakın aynı konuları aslında konuştuk. Alıcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Sürekli bir ilişkide, hayatınızın hangi konusu olursa olsun bu. İster iş ilişkilerinizde, ister arkadaşlık ilişkilerinizde, ister bu aşk ilişkilerinizde alıcı olun. Alıcı olmak nedir? Yani bırakın insanlar da size bir şeyler yapsın. Maddi ya da manevi. Bazen çok kızıyorum. Mesela özel açılımlarda da diyor ki bayan, mesela konuştuğum hani danışanım. İşte ondan diyor bir bana diyor bir çay bile ısmarlayışı yoktur. Ya bakın çay ne kadarlık bir şey, çok küçük bir şey değil mi? Ne demek ısmarlamamış ya? Ne demek yani e, bunu yapamamış? Yani ne yapacak o zaman? Niye yani hep benden, bizden bekleniyor? Hayır arkadaşlar, bu konuda ben çok kızıyorum. Danışanlarıma da karşılıklı olma, olarak alma verme dengesi olacak. Bu maddi olsa da manevi olsa da arkadaşlar. Alıcı olun diyor. Alıcılığa geçin bakalım. Siz bekleyin ondan ne görüyorsunuz, ne biliyorsunuz. Yani kolay kolay verici olmayın arkadaşlar. Bakın demek ki bugünkü konumuz baştan beri aslında aynı. Alıcılık, alma ve verme dengesi. Ee, yani bu kişi hem korkudan hem de arzularından vazgeçemiyor. Ee, zaman zaman arkadaşlarıyla gezip tozan bir enerjisi de var. Şu an zaten öyle görünüyor. Ama içinde size karşı da bir kızgınlığı var. Ee, çünkü o kadar alışmış ki belki sizin ona verici olmanıza. Artık siz alıcılığa geçmişsiniz belki beni dinleyen taraf. Bu yüzden de şimdi geldiğinde size adım atarsa egodan, gururdan atamıyor. E, bir de diyor ki beni yargılarsa ne olacak? Beklemede kalın arkadaşlar. Ben hep böyle bir tavsiye veririm. Ee, özel danışanlarım için de bekleyin. Eğer haksızlık yaptığınızı düşünmüyorsanız siz beklemede olun. Kişi sizi kaybetmekten o korksun yani. Lütfen korkularınızı e, yani çünkü bir şeyden korktuğumuz başımıza hep gelir. Bir şeyden korktuğumuz zaman lütfen akışa bırakın, akışa teslim olun. Biraz alıcı olun diyor bakın kartlar bize. Şimdi ilk soru için üç tane kart hazırlamıştık. İlk soru, üç tane soru sorun demiştim başında videonun. İlk soru arkadaşlar olumsuz çıkmış şu an için. İkinci soru birkaç hafta içinde diyor kartlar. İkinci sorunuz için olacak ama birkaç haftası var diyor. Üçüncü soru için de e, şu an uygun bir zaman diyor. Yani e, ilki olumsuz arkadaşlar, ikincisi olumlu ama buna birkaç hafta var diyor. Bir süre tanıyor ama üçüncüsünde, üçüncü soru neyse e, bana sorduğun, içinden geçirdiğiniz şu an uygun bir zaman diyor. Bunun için eyleme geçebilirsiniz arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, WhatsApp numaram aşağıda yazıyor. Randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için oradan. E, Özlem ile Tarot Instagram adresim. Beni oradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.